Değerli arkadaşlar, Suriye konusunda yaşanılan gelişmeleri bir aydır veya bir aya yakın bir zamandır televizyonlarda, sosyal medyada, YouTube'da, şurada burada sözüm ona inceleyen birçok beyinle karşılaştık. Esasında bu beyinler yıllardır orada yaşanılmakta olan olayları uzaktan seyreden, arada bir sadece işte ya Cumhurbaşkanı'na bir laf dokundurmak için ya da işte anti-laik kesimlere bir laf dokundurmak veyahut başkalarına bir laf dokundurmak için oradaki coğrafyada yaşanılanları kullanan bir kesim. Ve gördüğüm kadarıyla tıpkı Ukrayna olayında olduğu gibi Suriye olayında da hiçbir öngörüleri doğru çıkmadı. Peki, bu önemli. Fakat yapılan her açıklama, yapılan her adım, her toplantı, her şeyden sonra sürekli yanlış anlamalar veyahut yönlendirici analizlerle karşılaşmak da sıkıcı bir kimlik taşıyor. Gerçekten. Yani sonuç itibariyle olayın perde arkasını, önünü, sağını, solunu yıllardır takip eden beyinler öyle laflar ve öyle kampanyalarla karşılaşıyoruz ki sanki biz hiçbir şey bilmiyormuşuz gibi bir his geliyor içimize. Oysa durum tam tersi. Şimdi Suriye devriminin fiili lideri şu anda Suriye yeni yönetiminin genel komutanı olarak da adlandırılıyor. Ahmet Eşşara El Arabiya yayın organına bir söyleşi verdi. İyi yaptı. Körfez ülkeleri, Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, oradan gelecek mali desteklere de Suriye'nin şu sıralar çok çok ama ihtiyacı var. Onlara dönük olarak birçok konuları söyledi. En net konusu şu. Biz burada çok yumuşak bir geçiş yapmaya çalışıyoruz. Kırıp dökmeden bir geçiş yapmaya çalışıyoruz. Suriye'nin istikrarını bu yumuşak geçiş sürecinde kazanması aynı zamanda Körfez ülkeleri başta olmak üzere Orta Doğu'nun da önümüzdeki 50 yıllık istikrarı anlamına gelmektedir diye bir cümle söyledi. Doğru bir cümle. Ve bu tabii etkiledi Körfez ülkelerini. Çünkü onlar artık çok büyük paralara sahipler arkadaşlar. O paraların yatırımlara, ticarete, şuraya buraya ya bir şeylere gitmesi lazım. Öyle orada kasalarda duran para da iyi bir şey değil. O yüzden o istikrar arayışı şu anda bütün cephelerde doğmuş vaziyette. Peki, Ve bu arada tabii çok soğukkanlı analizler yaptı. Dedi ki esas olarak Suriye'de bir anayasa çalışması neresinden bakarsanız bakın 3 ila 4 yıl arasında yaşanır. Ve bunu ancak büyük bir konsensus, büyük bir geniş tabanlı bir uzlaşma içinde yapabileceksek bu zamanı göze almamız lazım dedi. Bence anayasa çalışmaları en az 3 yıl sürer. Arkadaşlar öyle kolay değil. Sıfırdan bir devlet yapılandırıyorsunuz ve herkesin, özellikle muhalefette yer almış Türkmen, Kürt, herkesin, yani Arap, herkesin bir cümlesini söylemesi gerekecek. O yüzden ben 4 yıl olmasa bile 3 yılın son derece akılcı bir durum olduğuna inanıyorum. Ve devam etti. Ve bunun devamında da 4 veya 5 yıl sonra da gerçek anlamda bir demokratik seçimi yapabiliriz dedi. Bu cümle işte birçok çevre tarafından bir fırtınaya dönüştürüldü. Vay işte bunlar seçim yapma niyetiyle gelmemişler. Bunlar memlekete el koydular, yakında göreceksiniz Karaman'ın koyunu sonra çıkar oyunu pozisyonunda çok fazla yorum geldi. Esasında Ahmet Eşşara'nın anlattığıyla ortaya çıkan yorumlar arasında ve gerçekler arasında çok fark var. Niye? Çünkü bakın şu anda iş başında olan ve doğrudur İdlib'den kalkıp gelmiş Heyet Tahrir-i Şam'ın oradaki Kurtuluş Hükümeti diye adlandırdığı hükümetten oluşan bugünkü Suriye hükümetini herkes, ben de ağız alışkanlığıyla geçiş hükümeti diye adlandırıyoruz. Bu yanlış. Bundan sonra düzeltmek lazım. Bu bizim Ragıp güzel bir kelime bulmuş, Ragıp Soylu. Emanetçi bir hükümet. Yani memleket tarumar olmuş, rejim gitmiş, Beşar gitmiş, o gitmiş, bu gitmiş. Memlekete birinin sahip çıkması lazım arkadaşlar. Yani orada efendim sen kimsin, o kim falan bunu soracak halimiz yok. Birisi çıkacak diyecek ki ben burayı yönetiyorum, şimdi herkes ona göre pozisyon alsın. Bu 1 Mart 2025 günü görevden ayrılacağını söyleyen emanetçi bir hükümet. Karıştırmayın.
1 Mart 2025'te her şey biraz derlenip toparlanıp asayiş, istikrar, güvenlik, şu bu, memleketin acil ihtiyaçları, işte mesela Ukrayna sağ olsun bir anda büyük bir un yolladı Suriye'ye ki bu çok önemli şeydi. Bugün de Ukrayna Dışişleri Bakanı oradaydı. Ruslara karşı hava atıyorlar. Neyse, o konu değil benim şimdi anlatacağım. Yani 1 Mart 2025'e kadar kış aylarını da vatandaşın, Suriye'nin geçirebileceği bir düzeni sağlayacak bir hükümet bu. Emanetçi. 1 Mart 2025 itibariyle Suriye Diyalog Konferansı başlayacak. Şimdi iyi dinleyin. Suriye Diyalog Konferansı, Suriye muhalefetinin tamamının temsil edileceği, bırakın muhalefeti, Suriye toplumunun bütün kesimlerinin temsil edileceği bir diyalog konferansı. İşte orada bütün güçlerin, bütün muhalif grupların demokratik katılımıyla bir geçiş hükümeti seçilecek. Bu vatandaşın oylarıyla değil, bütün bir toplumu temsil eden, bir konferansın seçtiği ve kendi bünyesinde demokratik kimlik taşıyan bir hükümet olacak. Bu bizim Kuvayi Milliyecilerin birinci meclisi şakkadanak yapması gibi. Oradan bir hükümet çıkarmıştı biliyorsunuz birinci meclis. Aynı süreç 3 aşağı 5 yukarı 1 Mart 2025 itibariyle başlayacak. O yüzden bugün şu anda Suriye'yi yönetmekte olan hükümet 4 aylık bir hükümet ve tek bir görevi var. Hiç öyle uluslararası anlaşma falan yok. Tek bir görevi var. Memlekette asayişi ve istikrarı sağlamak, can güvenliğini sağlamak, kıpraşmaları önlemek ve vatandaşın önüne iyi kötü bir sıcak yemeğin konmasını sağlamak. Böyle. Esas süreç, hepimizin yakından izleyeceği esas süreç 1 Mart 2025 sonrası başlayacak. Ve ona göre devam edecek. Ve anayasa yazım süreci aynı konferansla beraber başlayacak. Bana göre anayasayı 3 yılda toparlarlarsa 3,5 yılda da şey yaparlar. En önemli şey bu arada tabii bir de vakit kazanmaya çalışıyorlar. İyi bir seçim için.
Sağlanan iyi güvenlikli ortamda birçok Suriyeli Avrupa'dan da Türkiye'den de Lübnan'dan da her yerden geri dönmeye başlayacak. Onların nüfus sayımı ve seçmen kütüklerinin de yazılması lazım. Bu işler öyle patladanak olmuyor arkadaşlar. Biz 100 yıllık cumhuriyetiz. O sayede böyle her şeyimizi hızlı bir şekilde yapıyoruz. Adamlar orada yok olmuş bir devleti devraldılar. Vallahi ben bu kadar acil, bu kadar yönlendirilmiş yorumlara da üzülüyorum. Yani sonuçta kendi devrimini yapmakta olan bir halka saygı gösterilir. Efendim ben o devrimcilerin bir kısmını seviyorum, bir kısmını sevmiyorum. Olabilir. Ben de bir kısmını seviyor, ben bir kısmını sevmiyor olabilirim. Ama ben milletlerin, halkların değişim, demokratikleşme ve devrim haklarına saygı duyuyorum. Biraz herkes ona saygı duysun ya. Hiçbir şey yapmıyorsanız ona saygı duyun. Bırakın bari konuşmayın. Adamlar bir program çerçevesinde bu işleri halletmeye çalışacaklar. Daha ne yapsınlar? Hoşça kalın.